Merhaba çocuklar, ben Pınar Öğretmen. Bugünkü kitabımız bu. Mükemmel Norman. Hadi başlıyoruz. Norman her zaman tamamen normaldi. Ta ki bir gün bir çift kanadı olana kadar. Norman boyunun uzadığını hayal etmişti ya da babasınınki gibi bir sakalı olmasını da. Ama hiç bir çift kanadı olacağını hayal etmemişti. Hala buradalarken onları hemen denemeye karar verdi. İşte şimdi gökyüzünde dolaşıyordu ve daha önce hiç olmadığı kadar eğleniyordu. Ama sonra yemek zamanı, akşam yemeği vakti geldi. Eve gitmeliydi. Anlayacağınız Norman hep çok normal bir çocuktu. Ailesinin bu olağanüstü kanatlarla ilgili ne hissedeceklerini bilmiyordu. İçeri girdiğinde üzerine oldukça büyük bir palto giydi. Ailesi kanatlarını fark etmemişti ama evin içinde paltoyla dolaşması onlara biraz garip gelmişti. Banyo zamanı sorun oldu tabii. Yatma zamanı da öyle. Palto çok sıcaktı ve çok rahatsızdı. Ama Norman kararlıydı. Kanatlarını hiç kimse görmeyecekti, asla. Norman ertesi gün parka gitti. Ama en sevdiği oyunları bile oynayamadı. Çok sıcaktı. Ve bu böyle devam etti. Uzun yolculuklar katlanılmazdı. Yüzme havuzu korkunçtu. Ve tüm bunlar arkadaşının doğum günü partisiyle kıyaslanamazdı bile. Norman artık sadece yağmur yağdığı zamanlar gerçekten normal hissediyordu. Bir gün bir çocuk paltosunu çıkarmaya çalıştı ama Norman kaçtı. Sinirliydi, çok sinirliydi ve üzgündü. Keşke bu aptal kanatlar hiç çıkmasaydı diye düşündü. Sonra kuşları gördü. Gökyüzünde uçuyorlardı ve ilk kez uçtuğu zaman hissettiği duyguları hatırladı. Ve Norman anladı ki onu bu zavallı perişan hale getiren şey kanatlar değildi, paltoydu. "Neden bu pis eski şeyi çıkarmıyorsun?" diye sordu annesi ve babası. Norman endişeyle, biraz da çekinerek onlara baktı. Ailesi gülümsedi ve Norman da onlara gülümsedi. Sonra paltoyu fırlatıp attı ve muhteşem kanatları özgür kaldı. Norman birden havaya sıçradı. Sonunda özgürdü. Paltodan kurtulmuştu.
Norman birden fark etti ki çocukların bazıları tıpkı onun gibi kalın, ağır paltolar giyiyorlardı. Norman'a baktılar ve sonra birbirlerine baktılar. Gerginlerdi. Bir anlık bir sessizlik oldu ve sonra wow! Gökyüzü uçan insanlarla doldu. Norman hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Ve sonunda anladı ki bundan daha normal bir şey yoktu. O mükemmel Norman'dı. Tıpkı olması gerektiği gibi. Hikayemiz bu kadar çocuklar. Hepiniz birer mükemmel Norman'sınız. Kanatlarınız varsa, sizi mutlu eden yetenekleriniz varsa paltoların altına saklamayın sakın. Çok sıcak olur. Atın paltolarınızı. İnanın özgürlük gibisi yok. Bırakın o kanatlarınızı biz de görelim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.